Buradan yürüyor Yusuf şu anda. Yakınlaştıralım. Gördün mü ne kadar büyük zürafa?
Aa, iki tane.
İki tane var. Hadi yakınına gidelim. Yusuf nerede? Gördün mü Yusuf zürafaları?
Bak onlara da kabak asmışlar.
Bak yiyorlar. Gördün mü?
Neden kabak?
Yusuf.
Bak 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 bak.
Yusuf.
Yusuf. Al bak.
Ne? Gördün mü zürafaları?
Evet evet dedeciğim, evet.
Anne yemek yiyor ya.
Geyik, zürafa, zebra.
Evet. Kabak asmışlar onlara da. Bak zebralar da var. Yusuf. Yusuf. Güzel mi zürafalar?
Hadi yürü devam.
Beklediğinden daha mı büyük? Televizyonda görüyordun ya.
Gel gel.
Evet, beklediğimden daha büyük.
Daha mı büyük? <laughs> Tamam. Bak orada deve kuşları da var. Gidelim mi?
Anne bir de alsana.
Bak bak boyuna bak. Zürafanın boyu 5 metre mi diyor? Su içiyor bak Yusuf.
Ay,
Gel bunları da görelim.
Bizim burnumuz küçük.
Evet.
Kabak yemeye alışıyor.
Bak deve kuşlarına. Senin deve kuşu hikayeni hatırlıyor musun? Uçmak isteyen deve kuşu hikayeni. Hatırlıyor musun?
Evet ama ben zebra olsam korka korka zürafaların yanına gelirdim.
Bir deve kuşu yumurtasıyla kaç kişi doyuyordu? 20 kişi. 20 kişilik omlet oluyormuş bir deve kuşunun yumurtasıyla.
Onların yumurtaları büyük oluyor.
Sevemeyiz. Bak yanımıza geldi zürafa. Yukarı doğru çık bak, yukarı gidiyor. Çıkma annem. Gördün mü Yusuf?
Hadi çıkabiliyorsan çık bakalım.
Düşme ama.
Tutun oraya.
Bas hadi.
<laughs>
Tamam.
Yapma öyle, asılma.
Ne oldu? Yapışan yere.
Nerede?
Bak kertenkeleyi gördün mü ağaçta?
Görmedim.
Bak şimdi.
Bak bak geziyor bak.
Bak kaçacak şimdi.
Ay evet.
Bak yuvasına girdi.
Gel.
Şuradaki eve bak ne güzel.
Şey, kapısı kapalı. Bu Orbit evinin.
Önüne bak, önüne bak yavaş.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Bak
Çocuklar. <laughs> Evet olsun. <laughs>